You're marked in there, it will never end.
Herkese selamlar. Bugün aralarında yerli bir yapımın da mevcut olduğu Netflix'teki en iyi 7 hapishane filmine göz atacağız. Hemen videoya geçelim ve hızlıca 7 numaradan geri sayıma başlayalım.
Deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli.
Nene, deli mi benim babam?
Listemizin tek Türk yapımı olan 7. Koğuştaki Mucize filmi, cinayet suçundan haksız yere hapsedilen, kızıyla ve diğer mahkumlarla olağanüstü bir bağı olan otistik bir adamın hikayesini anlatıyor. Bir hapishane hücresinin sınırları içindeki kurtuluş hikayesi Netflix'teki en iyi hapishane filmlerinden biridir. Oldukça güçlü hikayesi ve başarılı oyunculuklarıyla listemizde 7 numarada yer alıyor. İzlemediyseniz kesinlikle göz atmanız gereken bir yapım.
Sono Cucchi Stefano, nato a Roma il 1 ottobre 1978.
Si dichiara innocente o ammette?
Bu film İtalya'da küçük bir suçtan tutuklanan ve adalet sistemi içerisinde vahşet ve ihmalle karşı karşıya kalırken hayatı trajik bir hale dönüşen genç bir adamın yürek parçalayıcı gerçek hikayesini konu alıyor. Hukuk sisteminin kusurlarına ve büyük adaletsizlikler karşısında insanın dayanıklılığının gücüne ışık tutuyor. Film güçlü karakterler sayesinde izleyiciyi insan hakları ihlalleriyle ilgili rahatsız edici gerçeklerle yüzleştiriyor ve kalıcı bir izlenim bırakıyor.
Estos tipos no pueden hablar con nadie y nadie puede hablar con ellos. Nos llevó años.
Son 12 yıllarını geçirecekleri hücrelere götürülen 3 siyasi tutuklunun hikayesini anlatıyor. 1973 yılında Uruguay askeri diktatörlük ile yönetilmekteydi. Bir sonbahar gecesi 3 siyasi tutuklu düzenlenen gizli bir operasyonla hapishanedeki hücrelerinden alınarak bilmedikleri bir yere götürüldü. Burası onların son 12 yılını geçirecekleri hücrelerdi. Yapılmak istenen şey belliydi. Mahkumları öldürtmeden delirtmek. Yani hücrelerinde deliliğe terk edilen mahkumlar arasında yıllar sonra Uruguay başkanı olan adam da vardı. Duygusal tarafları da yoğun olan film bir mahkumun zihninde olmanın gerçekte nasıl bir his olduğunu gösterme konusunda mükemmel bir iş çıkarıyor.
So this is
The pit. Bingo.
4 numaradayız. Muhtemelen yine çoğumuz bunu izlemiştir. Dikey ve distopik bir hapishanedeki mahkumlar büyük bir şölen ile başlayıp alçalan bir platformla beslenir. Platform seviyeler arasında alçaldıkça yiyecekler her seviyede giderek daha az kalacak şekilde yenmiştir. Platform tipik hapishane filmlerinden biri değildir. Yayınlandığı tarihten bu yana 9 ödül ve 14 adaylığı bulunan yapım, İspanyol korku sinemasının gerçekten başarılı ve akıllıca işlenmiş bir eseridir. Tamamen distopik bir gelecekte geçiyor. Benzersiz ve farklı bir şeyler izlemek istiyorsanız gerçekten listenize girmeyi hak eden bir yapım.
Every once in a while, I see a man.
Yavaştan zirveye doğru ilerliyoruz. 3 numaradayız. Eski bir boksör bir uyuşturucu anlaşmasının ters gitmesinin ardından kendini hapishanede buluyor. Şiddet içeren gruplarla ve acımasız bir yeraltı dünyası elebaşıyla uğraşmak zorunda kalıyor. İnanılmaz derecede şiddetli ve yer yer eğlenceli yoğun bir hapishane aksiyon gerilim filmidir. Kesinlikle izlenmesi gereken bir yapım. Her bölgede bulunmasa bile çeşitli kaynaklarda izleyebilirsiniz. Her hafta düzenli olarak dijital platformların kütüphanesinin derinliklerine inerek sizler için en iyi izleyebileceğiniz listeler paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Think that baseball constitutes a date night.
But there are dugout club seats on the third baseline.
No.
Lights, it's romantic, and they're free.
What?
2 numaradayız. Alkollü araç kullanırken ölümcül bir kazaya karışan bir iş adamı hayatta kalmak için azılı bir suçluya dönüştüğü hapishanenin acımasız dünyasına atılır. Hapishanelerin yozlaştırıcı gücünü anlatan karanlık, şiddetli bir gerilim filmi ve izleyicileri yeraltı suç dünyasının en karanlık köşelerinde zorlu bir yolculuğa çıkarıyor. Az önce de belirttiğim gibi eğer bulunduğunuz ülkede izlenilmiyorsa çeşitli kaynaklarda bulabilirsiniz.
Submit that this was not a hot-blooded crime of passion. Consider this. A revolver holds 6 bullets, not 8.
Ve geldik 1 numaradayız. Muhtemelen çoğumuzun bir kere öyle ya da böyle denk geldiği, izlediği bir yapım. Esaretin Bedeli. Yanlışlıkla cinayet suçundan mahkum edilen bir bankacı eyalet hapishanesinde ömür boyu hapis cezası çekerken bir mahkum arkadaşıyla derin bir bağ kurar. Bu yapım hem şimdiye kadarki en iyi hapishane filmlerinden biri hem de tüm zamanların en iyi filmlerinden biridir. İnsan ruhunun zorluklara karşı zafer kazanma yeteneğinin unutulmaz bir kanıtına dönüştüğünü izliyoruz. Evet, Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 7 hapishane filmleri bunlardı. Aralarından daha önce izlemiş olduğunuz veya bu videodan sonra kesinlikle bunları izleyeceğim dediğiniz işler oldu mu? Tüm görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.